Salla.
Yalnız tam jumpscare şeyi var, ortam var şu an.
Twerk attır Enes.
Abi ne yapıyorsun?
Üstten alttan da bak.
Oğlum manken.
Oğlum. Okşadı büyüttü
Tamam bırak artık şunu ya.
Bırak şunu bırak.
Bırak artık şunu.
Küre boşalacak ama.
Küre boşaldı ama.
Ananı bu kim?
Ne oluyor lan?
Amanı siyim. Oha.
Haydi.
Ne oluyor?
Oo, oo.
Göktuğ mal dönmüş. Ah tamam Q bas.
O kim o kim?
Çıktım. Tamam.
Beni al beni al beni al.
Lan! Ali!
Bakma bakma. Q bas Q bas Q bas.
Oğlum alo kurtuldum amına.
O değilim.
Oğlum dur, Beyaz Şov'da helyum çekmiş gibi olduk amına.
Ama sizin kafayı ben içeri atıyorum, siz dışarı fırlıyorsunuz.
Aa oğlum bu ne amına? What the fuck man? Ne yapıyorsun lan?
Konuş bir full konuş.
Ne yapıyorsunuz? Ya biraz canavar geldi. Canavar geldi. Ahmet'in gitsin. Biraz canavar geldi. Bırak şunu. Biraz bıraksana gerizekalı. Bırak artık. Canavar geldi. Oraya bırak artık. <laughs> Ya bırakmıyor götünde canavar. Şansını s**eyim ya.
Sana ağa dedik. Büyük bir bizi aleme madara etmez dedik.
Hücum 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 hücum.
Soldan Allah ananı Freddy.
Sol değil, sol değil.
Oğlum var Freddy mi? Lan Freddy varmış lan. Lan götürüyorlar. Beyler! Beyler!
Ne oluyor oğlum? Freddy geldi, Freddy geldi.
Ali.
Demin oğlu götürüyor abi.
Gel gel aldım seni aldım.
Furkan. Anlamadı Furkan'ı.
Ananı. Slow gitti.
Ahmet yanlışlıkla oldu. Furkan'ın kafası şey yapacak ki.
Furkan'ın kafayla slow'u attık ama.
Amına.
Tolga nerede Tolga?
Tolga nerede Tolga? Tolga!
Sana amına koydum.
Ya yeter ha. 31 can kaldı. Ya ananı...
Yapma şunu yapma.
3 canım kaldı. 3 3. 1.
Sayıyor yerde. 3, 2, 1.
Beyler bak iksir yaptım. Ölmeyin. Bunun
Burayı gösteriyor. Ya ne yapıyorsun sen de? Ya orospu. E tamam bırak. Alo. Ya senin amını.
Eyvah eyvah.
Oğlum ya.
Ya ananı s**eyim ya. Ya.
Ananı
Ananın amı. Bu ne? Oğlum bu nereden çıktı? Çocuğu arabanın altında duruyormuş a**ına koyayım. Lan hayatımın şokunu yaşadım ya. Anasını s**eyim, o nereden geldi dedim ya.
Ne oldu?
Lan oğlum kutunun içinde hapis kaldım. Alo yardım edin la. Ananı s**eyim, kutuda kaldım.
Ya ne yapıyorsun a**ına koyayım ya?
Oğlum lan içeride kaldım a**ına koyayım.
Alo.
Hey bayım karanlıktan korkuyor.
Gözümü kapatma patron. Karanlıktan korkuyorum.
Abi sen huysuz gibi yaptın ya.
Huysuz gözümü kapatma.
Cadı gözümü kapatmaman gerektiğini söyledi huysuz.
E oğlum?
Full D'ye bas bir şimdi.
Basıyorum.
AD yaparak ortaya getireceksin ya.
Her kayboldukça AD yapıp ortalayacaksın. Bak şivem kaydı s**tim belanı. AD AD yapıp ortalayacaksın.
Ortalayacaksın.
Uşağım. Biraz indir.
İndir.
Çevir. Diğer tarafa, diğer tarafa.
Abi nereye gitti?
İndir diğer tarafa çevir. Diğer tarafa.
Yok, diğer taraf, diğer taraf.
Çimenlere girme, çimenlere girme.
Abim Polat'ın morgdan çıkış sahnesi gibi olmasın bu?
Furkan yaptı ya az önce.
Yapıldı bro.
Bana niye güldü o zaman abim bir daha amına?
Ne bileyim.
Allah Allah.
İlk defa duymuş gibi tepki verdi amına.
Midgeko. Neno çıktın ya işte. Olanın.
Anam besleyeceğimiş. Teyze ölmemiş de ölmediğini göster. En son kalkar.
Kalçam kırıldı.
Güzel müzik geldi.
Ne yapıyorsun amına koyayım? Semih Şentürk müsün sen ya?
Anne.
Renas tuvaleti bitirdi galiba.
Orospular.
Ekrem.
Renas.
Gidişini dinleyemiyoruz mu ya?
Oğlum onu aldım arkaya döndüm Renas'a bir koydum Beyza geri uçtu amına. İbo Renas önden zıplasın gitsin amına koyayım. Sen adamları yerini tespit et vur M4'le. Renas koş önden gir B'ye.
Dur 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 oğlum.
Oğlum öyle değil
Ya bıçakla niye giriyorsun oğlum ya?
Diye çıktı ya.
Hani iki türlü de öldün zaten ama.
Hayır. Ahmet. Ya oğlum.
AP kon geliyordu, AP kon geliyor, dikkat edin. <laughs> Tam sana geçtim bir de sümük gibi yere yapıştın ama. Ne oluyor oğlum? <laughs> Arka sokaklardaki Ali mi geldi? Ne oluyor amına? Oğlum. <laughs> Ağzımı s**eyim, vermez olaydım o infoyu amına.
Kaleci İbrahim ne yapıyor ya?
Hayır
Allah.
Salak.
Ne oldu?
Nasıl bir animasyon?
Ben 9 numara ben.
Ne oluyor?
Halil Besa'yı indirdi ama.
İnanılmaz.
Ahmet'im.
Ya top bize gelmez abi.
Ahmet bomboşum.
Bizi sevmezler abi.
Ya Renas ne yapıyor?
Pardon.
Oha. Onu da vur.
Oy.
Siktir. Lan ne?
Oğlum bu kim? Renas ne yapıyor?
Lan vursana şunu!
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Renas keleş bul.
İbo keleş al.
Al onu al. Renas adam.
Nerede?
Arkadan şey yapacaksın Renas'ım. Ne atacaksın ki?
Dbd.
Ya Renas orası Steam yazdı.
O gözüküyor mu? <laughs>